Herkese merhaba. Bugün incelememizde Ermenrich Reel S G elli metreli mezura var. Bu ölçüm mezurası inşaat aletleriniz için harika bir ek olacak. elli metre uzunluğundaki çekilebilir şerit, şantiyedeki ihtiyaçlarınızın çoğunu karşılayacak ve yan kolu çevirerek onlarca metre uzatılmış şeridi sorunsuz bir şekilde geri sarabileceksiniz. Şerit beyaz renkte yapılmış olup üzerinde o büyük mesafelerden görülebilen kontrastlı bir işaretleme bulunmaktadır. Gördüğümüz gibi mezura çok güzel bir kutuda hoş bir karton kalitesiyle paketlenmiş. Peki, hadi kutuyu açalım ve içinde ne olduğunu görelim. Kutunun içinde mezuranın kendisi bulunuyor. Bununla birlikte uluslararası garanti de geliyor. Ermenrich Reel S G elli mezurasının bandı kırılma veya bükülme riski olmayan mat çelikten yapılmıştır. Aletin çalışma ömrünü uzatan bir diğer unsur da yüksek dayanıklılığa sahip A B S plastikten yapılmış olan gövdesidir. Gövdenin yan tarafları mezurayı hasara karşı daha dayanıklı hale getiren ve kullanımını kolaylaştıran termoplastik kauçuk kaplama ile donatılmıştır. Kauçuk kaplama mezuranın elden kaymasını önler. Bu mezuranın fabrika hatalarına karşı beş yıl garantisi olduğunu belirtmek isterim. Bu oldukça memnuniyet verici. Ayrıca mezura oldukça kullanışlı ve elde iyi duruyor. Gövde sağlam ve güven verici bir his uyandırıyor. Rulet hem güzel hem de pahalı görünüyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için herkese teşekkürler ve yeni görüşmelere kadar hoşça kalın.